Merhabalar arkadaşlar. Yeni konumuz noun clauses, yani isim cümlecikleri. Konumuza geçmeden önce hedef kelimelerimizi inceleyelim. Anlamları ve telaffuzları not edip tekrarlayalım. Aware, farkında olmak. Necklace, kolye. Seal, belirlemek, mühürlemek. Fate, kader. Facilities, tesisler. Novice, acemi. Fixed, belirli anlamlarına gelmekte. Şimdi konumuza geçebiliriz. Noun clauses Türkçe'de isim cümlecikleri anlamına gelmekte. That, if, whether veya soru kelimeleri aracılığıyla oluşturulan bu cümlecikler genellikle bir cümlenin öznesi veya nesnesi olarak görev yaparlar. İsim cümlecikleri üç farklı şekilde kullanılırlar. Dığı diyi veya ması mesi anlamına gelen that ile oluşturulabilirler. Olup olmaması gibi bir anlama gelen if veya whether yapılarıyla oluşturulabilirler. Buradaki if kelimesini eğer anlamına gelen ve koşul bildiren if ile karıştırmamak gerek. Ayrıca what, why, where, when, how ve diğer tüm soru kelimeleri ile de isim cümlecikleri oluşturulabilir. Öncelikle that yapısıyla başlayalım. Daha önce belirttiğimiz gibi that, dığı diyi veya ması mesi gibi anlamlara gelmekte. Bir isim cümleciği oluşturmak için that yapısından sonra özne ve fiil içeren normal bir cümle kullanmamız yeterli. Bu cümleciğin içerisinde nesne, zaman zarfları, yer bildirimleri gibi normal cümlelerde kullandığımız tüm kalıpları kullanmamız mümkün. Örneğin, that he likes computer games cümleciğini ele alalım. Bu isim cümleciği Türkçe'ye onun bilgisayar oyunlarını sevmesi veya onun bilgisayar oyunlarını sevdiği şeklinde çevrilebilir. Dikkat edersek bu yapı bir cümle değil, bir cümlenin öznesi veya nesnesi olarak kullanılabilir. Mesela I know that he likes computer games. Onun bilgisayar oyunlarını sevdiğini biliyorum anlamına gelmekte. Gördüğümüz gibi isim cümleciğimiz burada cümlenin nesnesi konumunda. Veya that he likes computer games is obvious cümlesini ele alalım. Onun bilgisayar oyunlarını sevdiği aşikar. Gördüğümüz gibi burada ise cümleciğimiz cümlenin öznesi konumunda.
Farklı bir örnek verelim. That smoking is harmful to human health. Sigara içmenin insan sağlığına zararlı olduğu anlamına gelmekte. Bu cümleyi the fact that smoking is harmful şeklinde de ifade edebiliriz. Bu ise sigara içmenin insan sağlığına zararlı olduğu gerçeği anlamına geliyor. Gördüğümüz gibi aralarında fazla bir fark yok anlamsal açıdan. Bu iki yapıda kendi başlarına bir cümle oluşturmuyorlar. Bu isim cümlecikleri de bir cümlenin öznesi veya nesnesi olarak kullanılabilirler. Örneğin, every person should be aware that smoking is harmful to human health cümlesi her insan sigara içmenin insan sağlığına zararlı olduğunun farkında olmalı anlamına sahip. Gördüğümüz gibi burada isim cümleciğimiz cümlenin nesnesi olarak kullanılmış durumda. The fact that smoking is harmful to human health is known by every person cümlesi sigaranın insan sağlığına zararlı olduğu gerçeği her insan tarafından bilinir anlamına gelmekte. Gördüğümüz gibi burada isim cümleciğimiz cümlenin öznesi olarak kullanılmakta. İsim cümlecikleri oluşturmak için kullanılan that yapısı ile ilgili en çok takılınan nokta ise relative clause olarak kullanılan that ile karıştırılabilmesi. Bunun farkını anlamak ise çok kolay. Verdiğimiz iki örnekten de anlayabileceğiniz üzere bir noun clause yani isim cümleciği bir cümlenin öznesi veya nesnesi olarak kullanıldığı için eğer cümlenin öznesi olarak kullanılıyorsa kendinden sonra yüklemin gelmesi, eğer cümlenin nesnesi olarak kullanılıyorsa kendinden önce cümlenin yükleminin gelmesi gerekir. Relative clause yani sıfat cümleciği oluşturan that yapısı ise bir ismi nitelediği için sıfat cümleciği kuran that'ten önce mutlaka bir ismin bulunması gerekir. Yani isim cümleciği veya sıfat cümleciği içeren bir cümlede that'ten önce gelen yapıya baktığımız zaman eğer bir yüklem varsa that yapısı isim cümleciği görevinde, eğer bir isim varsa ise that yapısı sıfat cümleciği görevindedir. İki örnek ile buna göz atalım. I really appreciate that her students are really successful. Onun öğrencilerinin çok başarılı olmasını gerçekten takdir ediyorum. Cümlesi bir isim cümleciği içeriyor. Dikkat edersek that yapısından önce bir eylem var ve buradaki that cümleciği cümlenin nesnesi konumunda. I have a friend that has really successful students. Çok başarılı öğrencileri olan bir arkadaşım var. Cümlesi ise bir sıfat cümleciği içeriyor. That'ten önceki yapıya bakarsak bir isim mevcut ve that cümleciği a friend kelimesini niteliyor. İsim cümleciklerinde that yapısının kullanımı bu şekilde. Şimdi if veya whether yapılarından bahsedelim.
Daha önce bahsettiğimiz gibi if ve whether yapıları olup olmaması, olup olmadığı gibi anlamlara gelmekte. Bu yapılar ile oluşturulan isim cümlecikleri yine bir cümlenin öznesi veya nesnesi olarak kullanılmakta. Yapısal olarak that ile aralarında herhangi bir fark yok. Örneğin, whether he will come cümleciği onun gelip gelmeyeceği anlamına gelmekte. Bu cümlecik bir cümlenin öznesi veya nesnesi olarak kullanılabilir. I don't know whether he will come. Onun gelip gelmeyeceğini bilmiyorum anlamına gelmekte. Bu cümle I don't know whether he will come or not şeklinde de ifade edilebilir. Anlamsal olarak iki cümle arasında herhangi bir fark bulunmuyor. Whether he will come or not is not certain cümlesi ise onun gelip gelmeyeceği kesin değil anlamına gelmekte. Burada ise cümleciğimiz özne konumunda. Whether he stole the necklace is a mystery. Onun kolyeyi çalıp çalmadığı bir gizem anlamına gelmekte. Gördüğümüz gibi burada isim cümleciği özne olarak kullanılmakta. I cannot decide if he is a nice person. Onun iyi bir insan olup olmadığına karar veremiyorum. If they will complete their task will be clear in 2 weeks cümlesi ise onların görevlerini tamamlayıp tamamlamayacakları 2 hafta içerisinde belli olacak anlamına gelmekte. Son noun clause yapısı ise what, when, how gibi tüm soru kelimeleri ile oluşturulabilen isim cümlecikleri. Bu cümlecikler tamamen kullanılan soru kelimesinin anlamını taşır. Yapısal olarak that, whether, if kullanımları ile herhangi bir farkları yok. Burada yapılan genel bir hata soru kelimesi olmasından dolayı cümlenin soru cümlesi formatında yazılması. Noun clause cümleleri mutlaka olumlu, olumsuz cümle yapısında kullanılmak zorundalar. Örneğin, "What will you do about this problem?" cümlesi bu problem hakkında ne yapacaksın anlamına gelen normal bir soru cümlesi. What you will do about this problem cümleciği ise bu problem hakkında ne yapacağın anlamına gelen bir isim cümleciği. Bu cümlecik bir cümlenin öznesi veya nesnesi olarak kullanılabilir. Örneğin, you should decide what you will do about this problem. Bu problem hakkında ne yapacağına karar vermelisin anlamına gelmekte. Burada isim cümleciğimiz nesne konumunda. Ayrıca şöyle bir soru cümlesi içinde de bu isim cümleciğini kullanmak mümkün. Have you decided what you will do about this problem? Bu problem hakkında ne yapacağına karar verdin mi anlamına gelmekte. What you will do about this problem will seal your fate. Bu konu hakkında ne yapacağın senin kaderini belirleyecek anlamına gelmekte. Burada ise isim cümleciğimiz özne konumunda. Farklı birkaç örnek verelim.
Do you know how much money we need? Ne kadar paraya ihtiyacımız olduğunu biliyor musun? I can't understand why you do this. Bunu neden yaptığını anlayamıyorum. You should know when to do what. Neyi ne zaman yapacağını bilmelisin. Where we will go is not certain yet. Nereye gideceğimiz henüz belli değil. How you behave shows what kind of a person you are. Nasıl davrandığın, ne tür bir insan olduğunu gösterir. Bu cümlede iki farklı isim cümleciği mevcut. That kullanımından bahsederken değindiğimiz noun clause, relative clause yani isim cümleciği, sıfat cümleciği farkı burada da geçerli. Eğer bir soru kelimesi öncesinde yüklem varsa bu soru kelimesi isim cümleciği görevinde, eğer bir isim geliyorsa ise bu soru kelimesi sıfat cümleciği görevindedir. Örneğin, I don't know who I will trust cümlesi kime güveneceğimi bilmiyorum anlamına gelmekte. Who kelimesinden önce bir eylem mevcut. Burada who kelimesi isim cümlesi için kullanılmakta. I have a friend who I trust cümlesi güvendiğim bir arkadaşa sahibim anlamına gelmekte. Burada who kelimesinden önce bir isim mevcut ve who kelimesi a friend kelimesini niteleyen bir sıfat cümleciği için kullanılmakta. Genel olarak noun clause kullanımları bu şekilde. Şimdi örnek bir parçayı okuyup dinleyerek noun clause kullanımlarını inceleyelim. Metin içerisindeki relative clause'lar ile noun clause'ların kullanım farklarına özellikle dikkat edelim. I have started my new job recently and the facilities of my company are really big. As a novice, I am confused about most things. Firstly, I don't know what to do about some procedures. Luckily, I have a colleague who is helping me. Secondly, during the lunch break, I don't know where to go. I don't know where to eat something and where to drink something. Today I found a nice cafe where I can drink something. Thirdly, I'm confused about the coffee breaks. There are some coffee breaks when we can drink something and relax. But I understand that the time schedule for coffee breaks is not fixed. Well, I don't know whether I will get used to this working routine easily, but I have to do it quickly. Şimdi siz geçmişte yaptığınız bir takım eylemlerden, genel olarak yaptığınız bir takım eylemlerden veya gelecekte yapacağınız bir takım eylemlerden noun clause yapılarını da kullanarak bahsedin. Önce yazarak, sonra ise konuşarak bu eylemlerinizi açıklamaya çalışın. İyi çalışmalar, başarılar.